Hocam şimdi size arka arkaya birkaç soru soracağım.
Tamam.
Düşünmeniz için zaman da vereceğim. Doğru cevabı en yakın olan puanı alır. Ortalama bir insan ömrü boyunca kaç tane diş fırçası tüketir?
Geldi hesapla. Bir dakika.
Süremiz doldu hocam.
Tamam.
<laughs> Bu kadar zor da olmamalıydı ya.
Evet, çevirebiliriz.
iki yüz seksen.
Ee, Kıvanç hocam tam bildiniz. üç yüz.
Ama ortalama yaşı ben yetmiş diye hesapladım. Yılda da ama ortalama ömrü yetmiş beş.
Ne yaptın yetmiş ya? Babam yetmiş bir yaşında. yetmiş beş. O yetmiş beştir o.
Yılda dört tane olacak şekilde işte hesapladım. üç ayda bir değişeceğini düşünürsek.
on iki çarpı yetmiş beş bölü üç.
Ne yaptın ya? O nasıl bir şey işte? Ha evet tamam evet öyle oluyor aynen.
İnsan ağzında yaşamı boyunca kaç farklı diş çıkar?
Gömülü kalmadığını mı düşünüyoruz hiçbir dişin o zaman?
Tamam, çevirebiliriz hocam. Doğrudur hocam. iki puan veriyorum. elli iki doğru cevap.
yirmi adet süt dişi, otuz iki adet de daimi diş olmak üzere.
Türkiye'de yetişkinlerin yüzde kaçı düzenli diş fırçalar?
on yedi seksen milyonu düzenli. Bilmiyorum. Bence fazla yazdım. Neyse.
Tamam. Hazırsak çevirebiliriz. yüzde on sekiz. Doğru cevap yüzde yirmi beşti hocam.
yüzde yirmi beş düzenli diş fırçalayan var mıymış?
Ben ya.
Çok iyi.
Vay.
<laughs> Gerçekten.
Ben düşürerek yazmıştım. Ben kazandım galiba.
Evet hocam. Hocam dünya genelinde en sık görülen ağız sorunu nedir?
Hazırız.
Hazır mıyız? Tamam. Çevirebiliriz hocam. Doğru cevap boş konuşmak olacak hocam. <laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs>
Diş çürüyor hocam. Doğru cevap.
Allah Allah.
Gingivitis.
En çok o herkes de var neredeyse. Çürüğü olmayan ama diş eti problemi olan çok insan var. Mantıksız mı?
Yo değil de yani hani hekime başvurma sebebi gibi düşündüm ben bunu daha çok. Çürükten daha fazla.
Şimdi geri dönüşü olan olmayan gibi mi ayırdılar acaba?
Hocam ortalama bir insan hayatı boyunca kaç litre kürük üretir?
Hayatı boyunca yetmiş beş.
<laughs> Ortalama yaş. Ona göre hesaplayayım.
Hesaplamak için yani hesap makinesi kullanamaz mıyım? Ne var? Yasak mı?
Gerçekten hesaplama, hesaplamaya çalışıyorum. Bir dakika.
Açabilirsem eğer.
Kafamı karıştırdın ya. Bir dakika dur. Bir de bunu hesap makinesi kullanabiliyor muyuz ya gerçekten?
Evet hocam.
Nerede benim telefonum? Günde ne kadar?
Ya çok küçük bir not aklıma geliyor. Pelin hocam. Onun notu.
<laughs>
Tamam mı? Kendisine buradan selamımı iletiyorum. Ama emin değilim rakamdan.
Aşırı attım ben.
Tamam hadi.
Ben çok attım yalnız.
Hazırsak çevirebiliriz. Evet.
sekiz bin iki yüz on iki litre.
iki bin sekiz yüz hocam sizin de cevabınız değil mi? Hocam doğru cevap yirmi beş bin litre.
Aa, yanlış hatırlamışım.
Ben yüz gramdır günlük.
sıfır nokta üç litre hatırlıyorum. Günlük neymiş o zaman? Onu ayrıca bir araştıracağım ama. Siz de doğru bilgiye ne kadar... E... <laughs> He, yani <laughs> ona bir bakmam lazım.
Hocam bir sonraki sorum geliyor. Türkiye'de diş hekimi başına düşen kişi sayısı yaklaşık kaçtır?
Türkiye nüfusunu yabancılarla birlikte mi dahil edeceğiz yoksa
Tamam.
Hazırsak çevirebiliriz.
Oo.
Hocam doğru cevap bin dokuz yüz olacaktı.
Ah, bin yedi yüzü silip bin dokuz yüz şey yapmasaydım, iki bin beş yüz olmasaydı keşke.
Dünya genelinde kaç kişide diş çürüğü vardır?
Dünya genelinde.
Dünyada dişi olmayan insan da çok. Nasıl olacak <laughs> bu soru?
Onlar soru dışında mı? beş milyonda vardır en az ya. Ay pardon, sesli düşündüm. Burayı kesersiniz. Peki bu ispat, yani ağzında çürük var, tedavi yaptırmamış. O dahil mi yoksa çürük var sayılıyor mu?
Tahmini. Tahmini hocam bence.
Tamam.
Hazırsak çevirebiliriz hocam.
İki buçuk milyar.
iki nokta dört milyar. Nasıl yapıyoruz bunu ya?
Hocam.
Ne?
Cevap ne?
Hocam doğru cevap iki nokta dört.
Ya! <laughs> Yok artık ya. Yok artık. O nasıl bir şey ya? Nasıl bir yüzde aldın ya?
Direkt yüzde otuz. sekiz milyarın yüzde otuz dedim. Dişli dişsiz aradan da kaynar. Oradan da bir düşürdüm. yüzde elli diyecektim.
Ya ama yani şimdi yüz bin için de yani bilemedim.
Ya işte.
Ben de kazanmış sayılabilirim yani bu soruya.
Ben de kendimi.
O kadar hesap yaptık ya. Yaptım kafamdan yani.
Görüşürüz.